Erfelek Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Uzun'un bugün makamındayız. Başkanım günaydın.
Günaydın Erkan'cığım.
Sabahın erken saatlerinde sizi makamınızda ziyaret ettik başkanım.
Çok teşekkür ediyorum duyarlılığınızdan dolayı.
Güzel bir duyuru haberiniz var. Ee, bunu kamuoyunda takipçilerimizle paylaşmak istedik efendim. Evet, e, bu hafta sonu yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı etkinlikleri kapsamında Kestane Festivali şöleni olacak değil mi efendim?
Evet, doğrudur. Şimdi on beş on altı Ekim tarihlerinde yapacağımız Kestane Festivali, birinci Kestane Festivalimiz Bartın'da yaşanan üzücü hadise nedeniyle ertelenmişti, ertelemiştik. Bunu hem yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'yla bütünleştirmek istedik. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'yla birlikte bir gün, Cumartesi günü birinci Erfelek Belediyesi Kestane Festivali'ni inşallah yapacağız. Bunun için bütün halkımızı festivalimize bekliyoruz. E, Tabii ki üzücü olay olmasaydı iyiydi. Fakat e, tabii ki e, festivalimiz geç kaldığı zaman da havaların soğuması nedeniyle bir an önce yapmamız gerekiyordu. Onun için hem çocuklarımızın eğlenmesi için hem bol bol vatandaşlarımıza kestane ikramımız olacak. Yöresel e, işte yemek ikramımız olacak. Yöresel ürün ikramımız olacak. Bütün vatandaşlarımızı ikramlarımızı e, yemeleri için, ikramlarımızdan tatmaları için e, yirmi dokuz Ekim Cumartesi günü Ustacan Meydanı'na bekliyoruz.
Başkanım, e, etkinlikte müzik olmayacak değil mi? Konser tarzında bir etkinlik değil.
Konser olmayacak. E, ancak yöresel sanatçılarımız mızıkadır, tulumdur. E, gün boyu yöresel çalgılarımız çalacak. E, vatandaşlarımız da burada e, yöresel e, çalgılarla eğlenecekler. Öyle bir imkanımız olacak.
Gün boyunca e, devam edecek tören sonrasında.
Evet, devam edecek.
Başkanımızın e, proje çalışmaları var ama onu ilerleyen günlerde biz ekranlara taşıyacağız. E, İnşallah geniş bir zamanda da bu projeleri bir bir e, anlatalım Sayın Başkanım kamuoyuna.
Teşekkür ediyorum Erkan'cığım. Hakikaten bu duyarlılığın için e, çok sağ ol. Çok teşekkür ediyorum. Tabii Erfelek hepimizin. E, Erfelek'e yapılan e, her güzel şey hepimiz için yapılıyor. Onun için e, böyle bir imkan sağladığın için de sana çok teşekkür ediyorum.
Başkanım yüzlerce mesaj geliyor. Günaydın, hayırlı sabahlar başkanım diye. E, vatandaşlarımıza ben çok teşekkür ediyorum. Buradan size sevgi sözcükleri yazıyorlar. Onları da belirtmek istiyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum vatandaşlarımıza. Çok sağ olsunlar. Onlar e, her türlü güzel şeylere layık. Biz de elimizden geldiği kadar, mümkün olduğu kadar koşturuyoruz. Erfelek'e güzel şeyler kazandırmak için elimizden e, geleni yapmaya çalışıyoruz.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Cumartesi günü etkinlikte görüşmek üzere.
İnşallah. Ben de çok teşekkür ederim Erkan'cığım. Çok sağ olasın.
Sağ olun efendim.